Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün masamızda Süper Lig'de zirveyi çok yakından ilgilendiren o maç var. Rams Başakşehir Fenerbahçe maçı. Bize gönderdiğin kaynakları da inceledik. Maç özetleri, röportajlar, analizler ve şunu gördük. Bu maçın hikayesi o bir birlik skordan yani çok daha derin.
Kesinlikle. Skor tabelası sadece sonucu gösteriyor. Ama o materyaller, yani o sonuca giden yoldaki bütün çatışmaları, kırılma anlarını ortaya koyuyor. Bir yanda şampiyonluk baskısıyla oynayan bir takımın yaşadığı hayal kırıklığı var. Diğer yanda ise alınan bir puana sevinmek yerine kaçan galibiyeti üzülen bir takımın özgüveni.
İşte bizim de amacımız tam olarak bu. Bu kaynakların içinden o önemli noktaları, belki de ilk bakışta gözden kaçan detayları senin için birlikte çıkarmak. Neden bu maç Fenerbahçe için basit bir puan kaybından daha fazlası? Ve Nuri Şahin'in Başakşehir'i için neden bir başlangıç olabilir? Hadi gel bu 90 dakikanın şifrelerini beraber çözelim. Önce maç öncesi atmosfere gidelim mi biraz? Kaynaklardaki analizler çok net bir şekilde şunu gösteriyor. Fenerbahçe bu maça puan kaybına sıfır tolerans parolasıyla çıkmış. Liderin hemen arkasındalar. Her maç bir final.
Tam bu noktada evet, teknik direktör Domenico Tedesco'nun tercihleri devreye giriyor. Elimizdeki kadro bilgilerine ve maç önü açıklamalarına baktığımızda görüyoruz ki Tedesco bir önceki maça göre ilk 11'de tam 6 değişiklik yapmış. Bu yani çok cesur bir hamle.
6 değişiklik. Peki bu hamlenin arkasındaki mantık neydi sence? Sadece yorgunluğu yönetmek mi yoksa daha fazlası mı vardı?
Tedesco'nun kendi sözleri var, oyuna tazelik ve iştah katmak istedik diyor. Yani derbide iyi oynamış Ozan, Talisca gibi isimlere şans veriyor. Amacı bu.
Anladım. Ama ben şunu merak ediyorum. Şampiyonluk yarışının bu kadar kritik bir noktasında takımın ritmini bu kadar değiştirmek ne kadar doğru? Bu tazelik getirirken o çok ihtiyaç duyulan uyumu, takım kimyasını riske atmak değil mi aslında?
Çok yerinde bir soru. İşte burada Tedesco'nun felsefesiyle pragmatizm yani gerçekçilik arasında bir gerilim görüyoruz. Kendi ifadesine ofansif bir düşünceyle sahada olacağız. Her maçı kazanmak, goller atmak, domine etmek istiyoruz diyor. Bu idealist bir yaklaşım.
Evet.
İşte bu altı değişiklik de bu iştahı taze tutma arzusundan geliyor. Ama dediğin gibi maçın ilerleyen dakikalarında oyunu kontrol etmen gerektiğinde birbirine alışkın olmayan bir oyuncu grubu zorlanabiliyor. Ki maçın gidişatı da aslında tam olarak bunu doğruladı.
Diğer tarafta da Nuri Şahin'in Başakşehir'i var. Onlar için de bu maç ligin devine karşı ne yapabileceklerini görmek için bir nevi turnusol kağıdıydı. Hedefleri net, evlerinde puan almak.
Kesinlikle iki farklı motivasyon, iki farklı baskı seviyesi. İşte maç bu atmosferde başladı.
Ve Fenerbahçe maça gerçekten de Tedesco'nun o domine etme arzusunu yansıtır bir şekilde girdi. Henüz 7. dakika Anderson Talisca ile Verkaç, Oğuz Aydın'ın ortası ve Fred'in o müthiş kafa vuruşu. Topun direkte patladığı an Fenerbahçe'nin niyetinin bir özeti gibiydi. Orada gol olsa bugün belki de bambaşka şeyler konuşuyor olurduk.
O pozisyon planın kağıt üzerinde nasıl işlediğinin bir kanıtıydı aslında. Ama futbolu ilginç kılan da işte bu planların beklenmedik anlarda bozulmasıdır. Dakika 17'de Fenerbahçe için ilk ve belki de en kritik darbe geldi. Nelson Semedo'nun sakatlığı.
Evet, bu basit bir oyuncu değişikliğinden çok daha fazlasıydı.
Çok daha fazlası.
Çünkü bu sakatlık resmen bir domino etkisi yarattı. Tedesco zorunlu bir hamle yapmak zorunda kaldı. Semedo'nun yerine Kerem Aktürkoğlu girdi ama asıl önemli olan sol önde maça başlayan Ozan Aydın'ın sağ beke çekilmesi oldu. Yani takımın sağ kanadı daha 20. dakika dolmadan tamamen doğaçlama bir yapıya büründü.
İşte o anın taktiksel sonuçları çok ağır. Paylaştığın analizlerde de bu konuya değiniliyor. Ozan doğal bir hücum oyuncusu. Ondan Semedo gibi hem savunma disiplinini sağlamasını hem de bindirme yapmasını beklemek zordu. Bu durum Fenerbahçe'nin sağ kanattaki etkinliğini düşürdüğü gibi Başakşehir'e de ikinci yarıda o koridoru kullanma konusunda adeta bir davetiye çıkardı.
Takımın dengesi maçın henüz başında bozulmuştu yani.
Kesinlikle.
İlk yarı bu denge arayışıyla golsüz bitti. İkinci yarı başladığında ise Fenerbahçe'nin bu kilitlenmiş oyunu açmak için bir sihire ihtiyacı vardı ve o sihir duran toptan geldi.
Tam olarak öyle. 63. dakikada sağdan kullanılan kornerde Milan Skriniar'ın yükselip vurduğu o kafa, bu bir stoperin sadece savunmada değil, hücumda da ne kadar kritik bir silah olabileceğinin dersi gibiydi Skriniar için ligdeki ikinci golü. O an itibariyle Fenerbahçe en zor görüneni başarmış, deplasmanda öne geçmişti.
Normalde maçın hikayesi burada bitmeliydi, değil mi? En azından Fenerbahçe açısından. Öne geçtikten sonra şampiyonluk tecrübesi olan bir takımın oyunu kontrol etmesi, senin de daha önce dediğin gibi maçı soğutması beklenir.
Maçı öldürmek tabiri tam da bunu ifade ediyor. Nedir bunun taktiksel anlamı? Tempoyu düşürmek, topa sahip olmak, oyunu rakip yarı sahaya yıkmak. Ama senin de gönderdiğin kaynaklardaki oyuncu demeçlerine baktığımızda Fenerbahçe'nin tam olarak bunu yapamadığını görüyoruz. Takım ikinci golü arama içgüdüsüyle oyunu kontrol etme disiplini arasında sıkışıp kalmış gibiydi.
Ve bu sıkışıklığı cezalandıran hamle Nuri Şahin'den geldi. 71. dakikada 23 yaşındaki santrafor Bertuğ Yıldırım oyuna dahil oldu.
Bu maçın gidişatını tamamen değiştiren bir dokunuştu.
Altın dokunuş desek daha doğru olur. Çünkü Bertuğ oyuna girdikten sadece 10 dakika sonra 80. dakikada sahneye çıktı. Sağdan Kemen'in yaptığı ortaya arka direkte o kadar doğru bir zamanda, o kadar doğru bir yere koşu yaptı ki kafa vuruşu netti ve skor 1-1'e geldi. Bu gol Nuri Şahin'in oyunu ne kadar iyi okuduğunun kanıtı ve Fenerbahçe'nin maçı bitirememesinin bedelini ödediği an tam olarak buydu.
Maç düdüğü çaldığında skor 1-1'di ama soyunma odası koridorlarında, mikrofon başlarında ruh halleri arasında dağlar kadar fark vardı. İşte kaynaklardaki röportajlar bu noktada bize çok şey anlatıyor.
Başakşehir cephesinden başlayalım. Golü atan Bertuğ Yıldırım'ın sözleri çok çarpıcı. 3 puanı kaçırdık, oyun olarak daha iyiydik diyor. Bakın bu çok önemli bir zihniyet göstergesi. Beraberliği kurtaran golü atmış bir oyuncu sevincini değil, kaçan galibiyetin hayıflanmasını yaşıyor.
Nuri Şahin ise bu durumu bir adım öteye taşıyor. Maçı kazanamadığımız için üzgünüz diyerek net bir şekilde galibiyeti hak ettiklerini söylüyor. Ama benim asıl dikkatimi çeken onun Bertuğ hakkında söyledikleri. Sadece o anki performansı değil, bir gelişim sürecini anlatıyor.
Kesinlikle. Şahin'in şu sözleri onun bir teknik direktör olarak vizyonunu özetliyor bence. Bertuğ'u iyi tanıyorum, nasıl bir oyuncu olabileceğini herkesten iyi biliyorum. Yavaş yavaş rekabetin içine giriyor, İnşallah onu milli takıma gönderebiliriz. Bu sadece maç kazanmaya odaklı değil, aynı zamanda bir proje, bir oyuncu geliştirme misyonu olduğunu gösteriyor. Bu çok değerli.
Gelelim madalyonun diğer yüzüne, Fenerbahçe cephesine. Orada ise tam bir şok ve özeleştiri hakim. Kerem Aktürkoğlu'nun sözleri durumu özetliyor. Söyleyecek hiçbir şey yok. Taraftardan özür dileriz. 1-0'dan sonra maçı koparabilirdik. Yani bir bahane arayışı yok. Doğrudan bir sorumluluk alma var.
Golü atan kaptan Milan Skriniar da benzer bir noktaya parmak basıyor ama daha teknik bir dille. Bu golü yememeliydik, 1-0'dan sonra maçı öldürmemiz gerekiyordu. Şimdi bu iki açıklamayı yan yana koyalım. Biri maçı koparamadık, diğeri maçı öldüremedik diyor. Farklı kelimelerle aynı sorunu, yani oyun yönetimi zafiyetini işaret ediyorlar. Bu takım içinde de farkında olunan bir problem demek ki.
Peki bu sonucu daha geniş bir çerçeveye oturtalım. Bu sadece 2 puan kaybı mı yoksa daha büyük bir sorunun işareti mi?
İşte en kritik nokta burası. Paylaştığın analizler bu seriye dikkat çekiyor. Bu maç Fenerbahçe'nin üst üste 1-1 berabere kaldığı 3. resmi maç.
Galatasaray derbisi, Avrupa'daki Ferencvaros maçı ve şimdi de Başakşehir. Bu bir tesadüf değil, bu tekrarlayan bir senaryo. Fenerbahçe'nin skoru bulduktan sonra oyunu kontrol edemediğini gösteren sistemsel bir sorunun tekrarı bu.
Anlıyorum. Yani Tedesco'nun o sürekli ikinci golü aratan ofansif felsefesi takıma maçı öldürmek yerine rakibe geri dönme fırsatı veren bir risk yaratıyor.
Ve bu puan kaybıyla birlikte lider Galatasaray'la aralarındaki puan farkı 3'e çıktı. Artık hata marjları iyice daraldı. Ama tam da oyuncular bu kadar net özeleştiri yaparken yönetimden gelen ses bambaşka bir tondaydı. Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyesi Ertan Torunoğulları'nın açıklaması da gecenin en çok konuşulan konularından biri oldu. O açıklama kulüp içindeki farklı dinamikleri anlamak için çok önemli bir veri. Tüm bu olumsuz havaya, oyuncuların hayal kırıklığına rağmen Torunoğulları tek ve net bir cümle kuruyor. Hiçbir sorun sıkıntı yok, biz şampiyon olacağız. Bu bir yandan camiaya panik yapmayın, kontrol bizde mesajı verme stratejisi, diğer yandansa oyuncuların ve teknik heyetin üzerindeki o muazzam şampiyonluk baskısını bir kez daha teyit ediyor. Sahadaki gerçeklikle yönetimin yansıttığı imaj arasında bir kontrast var.
Özetle elimizde çok katmanlı bir resim var. Bir yanda oynadığı oyundan tatmin olan ama galibiyeti kaçırdığı için üzgün, Nuri Şahin'le bir kimlik inşa eden Başakşehir, diğer yandaysa zirve yarışında yara almış, oyuncuları aynı soruna işaret eden ama yönetimi iddialı konuşan bir Fenerbahçe. Bu 90 dakika bize çok şey anlattı.
Tüm bu kaynakları ve analizleri bir araya getirdiğimizde senin için düşünülmesi gereken son bir soru kalıyor. Bu üst üste gelen bir birlik skorlar Fenerbahçe'nin şampiyonluk yolunda çalmaya başlayan bir alarm zili mi yoksa sadece zorlu bir fikstürün getirdiği geçici bir türbülans mı?
Ve daha da önemlisi, kaynaklarda oyuncuların kendilerinin tescil ettiği bu maçı bitirememe sorunu önümüzdeki Konyaspor maçında çözülebilir mi? Yoksa bu sezon sonuna kadar taşımak zorunda kalacakları bir karakter özelliği mi olacak? Bu soruların cevabı şampiyonu da belirleyecek gibi duruyor.
Madalyonun diğer yüzünde ise Başakşehir var. Bu büyük maçtan çıkardıkları özgüvenli futbol onlar için bir istikrarın başlangıcı olup üst sıralara tırmanışı tetikleyebilir mi? İşte bu da önümüzdeki haftalarda takip etmeye değer bir başka hikaye olacak.
Bu keyifli futbol sohbetimizi beğendiyseniz podcast'i beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sohbette görüşmek üzere.